Merhaba kulüp. Evet, size yine bu nostalji hissini yaşatmaya karar verdim. Şimdi şöyle, e, bilenler bilmeyenler için benim eskiden Babam da Oyuncu diye bir kanalım vardı ve her perşembe Babam da Oyuncu adı altında çok fazla nostaljisi biriken insanların o nostalji hissini böyle bir şırıngayla almak gibi, hani böyle havasını <laughs> almak gibi daha doğrusu aldığımız bir seri yapıyoruz. Ancak nihayetinde bu serideki amacımız haftada bir gün böyle daha böyle oyun eğlence temalı içerikler üretebiliyor olmak. Hani çünkü pazartesi günleri daha vlog yapıyoruz. O vlog dizi gibi devam ediyor ve yani dizimiz ayrı, bu eğlence vesaire direkt kameraya konuştuğum içerik ayrı. Şimdi benim arkadaşlarımla çok uzun süredir bir geyiğim var. Diyordum ki eğer bir gün bana bir şey olursa böyle mezarıma şey yazacaklar. Abi piller diye <laughs> soracaklar. İkincisi de abi Agun da oyuncuya ne oldu diye soracaklar. Piller benim çok eskiden yaptığım animasyon diyebileceğim bir seriydi. Ve bunu anlatan bir belgesel film yaptım. Hani gerçekten kısa belgesel film yaptım bunu anlatmak için insanlara hani ne oldu, nereden nereye, ne yaşandı vesaire vesaire gibisinden kanalda da bulabilirsiniz bunu zaten. Hani onu, o sayfayı kapattım en azından, insanların o hissini aldım hani. O zaman için güzel olduğu konusunda. Agun da oyuncu ise boşlukta kalan bir şeydi. Agun da oyuncuyu bilmeyenler için açıklayayım. Bugün şimdi birazcık zaman yolculuğu yapacağız. <laughs> Çünkü neredeyse yedi sekiz sene öncesine gideceğiz. Benim YouTube'a ilk başladığım zamanlar, yani üniversitede öğrenciyim, işte cebime ekstra para girsin diye aynı zamanda da oyun oynamayı sevdiğim için oyun videoları yapıyorum. YouTube'a yüklüyorum ve YouTube'dan, çünkü hani herkes şey diyor ya, YouTube'dan para kazanıldığını bilmiyorduk. Hayır, ben biliyordum yani PewDiePie diye bir adam var. YouTube'u geçici, YouTube'da en birinci olacak yakında ve oyun kanalı, oha oyun videoları mı yüklüyormuş YouTube'a, Amnesia neymiş falan filan gibisinden bir sürü geyik dolaşıyordu ve YouTube'dan para kazanılabiliyor cümlesinden e, insanlar biliyordu yani. Eğer biri diyordu, diyorsa işte YouTube'dan para kazanılıyor mu bilmiyorduk falan filan, hani belki çok başlardı hani iki bin on iki iki bin on üçten. Neyse, ben YouTube'a video yüklüyorum. E, iki bin on iki Aralık falan galiba. İlk videomda Borderlands Terramorphous muydu boss'un adı? Valla hatırlıyorum ama. Onu solo bir şekilde kesmek gibi bir videom vardı. PlayStation üçten kaydetmiştim ve böyle hani o kadar şeydim ki bir tane böyle Bluetooth kulaklık şeyim vardı ama şimdi Bluetooth kulaklık deyince aklınıza bunlar geliyor ama bunlar değil. Bayağı hani normal e, vasat bir şeyim vardı ve ucunda bir tane mikrofon vardı. Onunla böyle ah, şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız falan filan gibi konuşan dobiş tatlı bir derin vardı ve ondan sonra çok hoşuma gitti bu durum ve böyle birkaç tane daha yapmaya başladım. Kendi kafamda şeydim, hani ilk Türk oyun YouTuber'ı mı olacağım acaba falan filan gibisinden düşünüyordum. Sonra YouTube'a Türkçe oyun falan yazınca birkaç tane daha kanal olduğunu gördüm ve hani aa birileri benden önce başlamış falan filan ve bunlardan bir tanesi bence asıl O G diyebileceğim, asıl böyle şey olanlardan bir tanesi, eski diyebileceğim bir tanesi Sabri'ydi. Sabri agunzagun ve O dönem yirmi bin abone de miydi? Yani yirmi bin abone var ya. Yani şimdi on milyon var ya, şimdinin on milyonu. Yani bahsettiğim çağda Enes yok. Orkun galiba on dört on beş yaşında hani böyle sihirbazlık videoları falan yapıyor. Daha hani hiçbir şey oturmamış daha. Hani o da çünkü çok eski. Yani kimse yok, anlatabiliyor muyum? Böyle bir zamandayız. Sabri böyle ben gördüm hani aman yarabbim hani amen o amen falan böyle hani bu nasıl izlenmeler bunlar? Hani yirmi bin ne ne yapıyorum ya, beğendim yani adamın videoları da izledim. Kendine ait bir tarzı vardı, kendine ait esprileri vardı falan filan böyle. Hani abi oturmuş Türkiye'de YouTuber'lar var ya falan filan gibi sen düşünüp bir yorum yazmıştım böyle. Aradan böyle bir zaman geçti. Ben de o, galiba işte şeydeyim hani üniversiteden üniversiteye gireceğim yeni mi? Yok hayır. Dolmuştayım. O, üniversitedeyim. Dolmuştayım. Abi bir anda böyle bir şey geldi. E, YouTube videoma bakıyorum cep telefonumdan. Yani şimdiki gibi über teknoloji bir şey değil. O zaman işte iPhone dörtte YouTube var, uygulaması vardı. Oradan böyle videoyu açıp yorumlara bakabiliyordun. Ama şimdiki gibi kontrol sahibi falan değil. Bir baktım işte şey, e, kuzenim bu sırada mesaj attı bin abone oldun diye. Ben ama bundan önce yirmi aboneyim, anlatabiliyor muyum? Yani sabahleyin evden çıktım, Sabri benim kanalıma yorum atmış, tamam mı, videoma. Ve kanal bir anda bam bin, bin abone olmuş.
Babam da oyuncu.
Ya da yüz abone mi olmuştu? Hatırlamıyorum. Sabri hatırlıyorsan yaz. <laughs> e, ya bilmiyorum. O her türlü böyle acayip bir anda bir yükselmişti. Çünkü o zaman YouTube'da o kadar az insan vardı ki YouTube beğenileri, yorumları vesaire gösteriyor. Yani ben birinin kanalına yorum atarsam o video alım şey işte derin biricik bu kanala yorum attı falan gibisinden çıkıyordu yani. Bu da demek oluyordu ki e, bu kişinin yorumu aa bu kimmiş diye insanların bakmasına sebep oluyordu. Hani bayağı etkili bir şeydi. Şimdi işte story kaydır mantığında gibi düşünebiliriz. Ara ara böyle Sabri ile birbirimize hani tatlı atışmaya başladık. Atışmaktan kastım hani tartışma değil şey. E, hani o böyle bir şey yapıyor, ben ona laf atıyorum. Ben bir şey yapıyorum, o bana laf atıyor. Yorumlarda böyle şey makara goy goy yapıyoruz falan filan. Sonra hatırlamadığım bir vasıtayla işte şey ben o sırada işte Sabri otuz kırk binlere ulaşmaya başladı. Ben de on bin falan oldum. Çünkü o hani o ivmeyi aldığın zaman kanal yürüyor, anlatabiliyor muyum? İşte başkalarıyla video yapma falan filan. Videolarımın kalitesi artmaya başladı tabii zaman içinde.
Hey, bu videoyu tıkladığına göre adalet meydanlarında savaşmaya hazırlanmak istiyorsun. Evet çocuklar, işte League of Legends böyle oynanır. Ve tamamen bedava. Yani babanızdan ve annenizden para almanıza gerek yok. Tabii bu havalı kıyafetleri almak ve daha iyi oynadığınızın izlenimini vermek istemiyorsanız.
Ne yaptığını bilmeden kurgu yapmak yerine daha mantıklı şeyler. İşte Dost'la tanıştım. Dost Kayaoğlu'yla tanıştım bu sürede. Şimdiki gibi Discord falan filan yok. O zaman işte Skype var. Skype'tan böyle konuşuyoruz gece. Enteresan zamanlardı. Acaba işte beraber video mu çeksek? O zaman bir tane herif vardı. Aa, Sceneners diye.
Ee, Scene Anderson'ın da en büyük esprisi böyle gary's mod gibi oyunları hani arkadaşlarıyla beraber oynuyordu. Böyle kısa kısa videolar atıyordu. Şimdiki bir YouTube uzun videoları ödüllendirmiyordu o zaman. Yani videonun süresi çok fazla önemli değildi. Biz de diyorduk yani acaba bu tarz şeyler yapabilir miyiz? Hani beraber oynayalım ve hani herkes çeksin ve onları dağıtalım işte. Bizim beraber gary's mod videoları yapmaları, prop hunt'lar falan filan gibi oyunları oynama şeyimiz oradan çıktı. Sonra Sabri ile bizim diyalogumuz o dönem muazzam güzel yani. Bir iki yıl böyle işte Sabri işte bana geliyor kalıyor işte falan filan böyle bir şey, bir şey ben ona gidiyorum taşınmasına yardım ettim falan filan böyle bayağı hani yakın olduk ve şey konuşmaya başladık. Yani acaba beraber bir kanal açabilir miyiz? Çünkü o dönem böyle YouTuber'ların bir sürü kanalları olduğu <laughs> dönemde hatırlıyorum yani böyle yan çar açar gibi oyunda insanlar bir sürü farklı farklı kanal açıyordu. Biz acaba böyle bir şey deneyebilir miyiz? Olur mu falan filan yani ne olur goy goy yapıyoruz. Agun da oyuncu gibisinden bir geyik çıkmaya başladı aramızda. Hani babam da oyuncu, Egan Zegan mantığında.
Deren kan alacak.
Hayırlısı be abi.
Egan da
Oyuncu.
Ya bu konsept ne olur? Ya oyun olsun yine beraber oynayalım. İşte Game Grumps çıkmıştı o zaman. Ya üç yüz bin abonede falandı. Aa ne kadar güzel. İki kişi hani chill bir şekilde hani oturuyorlar kanepede oyun oynuyorlar. Biz de böyle bir şey mi yapsak acaba falan filan. Bütün bunları konuşuyoruz ediyoruz falan ve buna başladık. Yani Agun da oyuncu diye bir konsepte başladık. Ancak problem şu ki ikimiz de hayatlarımızı daha oturtmamıştık. Mesela yetişkin hayatımızda böyle bir şey, daha yetişkin, yani o zaman da tabii on sekiz yaşın üstündeydik ama yine de yani yetişkin yetişkin hayatında, çünkü on sekiz yetişkin saymamak lazım bence. Ee, böyle bir şeye girseydik o zaman işte programlarımız olurdu, takvimimiz olurdu, işte Sabrıcığım çarşamba günü geliyor falan filan gibi her şey oturturduk. Ama o zaman öyle bir durum yoktu yani. O zaman işte şöyle mi yapsak, işte stoklu gidelim. Bir günde yirmi video falan çektik <laughs> Sabri'yle. Yani bu şeyde çünkü adam iyi çekiyor. Yani ben alıştım çekiyorum hani bir iki yıldır o zaman video. Rahatız. Bu kanalda oldu. on dört bin altı yüz abonesi var. Bu kanal elli bin abone falan mı olmuş? Bu kanal bayağı yürümüştü yani. Düşmüş hali çünkü en son video yedi yıl önce atılmış kanala. Ne zaman açmışız? on sekiz Mayıs'ta açmışız. Twitter'ı mı varmış bir de kanalın? Utanmadan Twitter mı açmışız? Aa, insanlar bak böyle şeyler yapmaya başlamışlar o zaman. Başladığımız zaman benim dokuz bin abonem varmış. Agun da oyuncu direkt bir Ben dokuz bin abone, Sabri herhalde otuz otuz beş binden falan filan. En son dalga geçmiş. Agun da oyuncu videolarının gelme tarihi Half-Life için çıkış tarihi falan filan gibisinden. Ama dediğim gibi ya bu şey en çok izlenen videosu ne kadar acaba? elli K vardır herhalde. yetmiş bir K, yetmiş bir K o dönem için çok iyi yani. Ama sonrasında görüşememeye başladık yani buna devam edebilmek için. Ha Skype'tan hala oyun oynuyoruz ya. Bunun üzerine muhtemelen kendi kanallarımızı hani birbirimizle böyle konuşup edip çektiğimiz onlarca video oldu Sabri ile. Ama öte yandan Bu kanala hiçbir şey yapmamaya. Kendi aramızda geyik olma, meme olmaya başladı bir yerden sonra. Hani abi işte Egan Doyucu'ya ne yapacağız bilmem ne falan filan. Hani hala geyiğini yapıyoruz ve hala bugün Twitter'dan bana hani Egan da oyuncu abi böyle bir şey vardı hatırlıyor musun ha falan filan gibisinden tweetler geliyor. Ben de hani bunu gülüyorum. Bu tabii bu videoda şeyle cevaplayayım. Çok fazla gelen bir soru bu bana. Hani e, Sabri ile, dostla vesaire hani ne oldu diye. Sabri ile bizim çok enteresan bir ilişkimiz var. Bir ara ya gerçekten can ciğer kuzu sarmasıydık ama insanların hayatları böyle birbirinden uzaklaşabiliyor. Ama hani şey gibi böyle özellikle böyle sosyal medyada falan birbirimizi işte takip ediyoruz. Hani ne yapıyor, ne ediyor falan filan gibi. Mesela bir şey olduğu zaman ben işte Sabri'yi öneriyorum. Sabri işte bir şey olduğu zaman işte Derin işte şöyle bilmem ne falan filan gibisinden ara ara yazıyor. Böyle uzaktan birbirimize saygımız var. Hani şey gibi bir tane galiba meme var yani iki tane herif birbirine bu hani bu tarz bir ilişkimiz var böyle. Bakıyoruz böyle. Evet. <laughs> Hani öyle bir diyalog, öyle bir uzak bir diyalogumuz kaldı ama bence hani tatlı bir şey. Şöyle düşün, üç beş sene önce görüştüğün bazı arkadaşlarınla şu anda görüşmüyorsundur. Yani benim için de hayatımın yedi sene öncesi. Dost'la aynı şekilde. Dost'la koptuk bayağı hani. Onunla öyle bir şeyimiz de kalmadı ama hani o sıralarda çok güzeldi, anlatabiliyor muyum? Çok eğlenmiştik. Yani hayatımın her gecesini Dost ve Sabri ile geçiriyordum, anlatabiliyor muyum? Yani neredeyse. Çünkü yan yana değildik ama işte en azından şeyde internet üzerinden işte muhabbet ediyoruz, oyun oynuyoruz. Yani emin olun eğer kendi başımıza oynadığımız oyunların her birini çekmeye kalksaydık yüzer tane her birimizin kanalında daha fazla video olurdu. Yani sırf goy goyuna yaptığımız ne kadar saçma sapan şeyler oldu yani. Ama yani öyle hayatımın güzel, eğlenceli sayfalarıydı yani. İnsanları tabii bu sosyal medyadaki en tuhaf şey bu. İnsanların arkadaşlıkları da, insanlar insan, insanlar bir grup insanı beraber görmeye alışıyorlar. Sonrasında onların hani hayatları o şekilde devam etmeyince e, abi niye hala şey, abi tamam da yani konuşmuyoruz çok fazla. Hani artık uzaklaştık, dağıldık. Hani farklı ilgi alanlarımız var. O farklı bir şeylerle ilgileniyor. Herkesin hani kendi farklı böyle zevkleri, eğlenceleri, uğraşları var yani. Herkesin kendine, herkesin kendine ait farklı güzel uğraşları var ve onlarla uğraşıyorlar. <sighs> Öyle. Bugün de e, sanırım Piller belgeselinden sonra Egan Doyucu üzerine ve eski YouTube üzerine konuşmayı başardık ve bu sayfayı da kapattığımı düşünüyorum. Haftaya yeni bir content yapmak istiyorum burada. Bakalım, ara ara yine nostalji şeyleri yapacağım. Yine Aycan geçen hafta kanalımı ele geçirmiş. Yine böyle bir şey yapmaz diye umuyorum ben evde değilken. Öyle. Hmm, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben çıktım.